Bir yılbaşı gecesiydi. İnsanlar paltolarının yakalarını kaldırmış, atkılarına bürünmüşlerdi. Herkes sokakta aceleyle oradan oraya koşuşturuyorlardı. Kimi evine geç kalmış acele ediyor, kimi bir parti yerine gidiyordu. Çocuklar ise koşup birbirlerine kartopu atıyorlardı. Günün en çok eğleni de onlardı zaten. Ama biri hariç küçük bir kız. Bir kapının önüne oturmuş, yamalı elbisesiyle soğuktan tir tir titriyormuş. Dayanamadı ve bağırdı. Kibrit var! Kibrit! Kibrit isteyen var mı? Sokaktan geçenler sanki onu umursamıyormuş gibi yüzlerini bile dönmüyormuş. Kibrit ister misin? Kibrit, kibrit, kibrit. O gün tek bir kibrit bile satamamış. En azından satsa birkaç kuruş para kazansa. Annesiyle birlikte evinde sıcak bir tas çorba içebilse. Ama ne yazık ki satamıyormuş. Dayanamadı ve bir kibrit alıp onu yaktı. Kibritin alevi onu almış götürmüştü. Birden kendini sırtında yünlü hırka, ayağında kürklü terlikleriyle bir şöminenin başında buldu. Şömine o kadar güzel yanıyordu ki küçük kız terlemeye bile başlamıştı. Derken kibrit sönüverdi ve o tatlı düşler sona erdi. İkinci kibrit daha güzel hayaller yaratmıştı. Derken soğuk bir yel esti. Huu! Küçük kız kibriti saklamak için duvara doğru döndü. Duvar gözlerinin önünde eriyip bitivermişti. Duvarın ardında kocaman bir yılbaşı sofrası ve tabak tabak yiyecekler vardı. Küçük kızın ağzı sulanmıştı. Küçük kızın gözü sofranın ortasındaki yayvan tabakta olan kaz kızartmasına takıldı. Derken kibrit yana yana sonuna geldi ve küçük kızın elini yaktı. Küçük kız kibriti yere attı. Atmasıyla birlikte taş duvar gözlerinin önünde yeniden dikildi.
Üçüncü kibrit onu bir yaz gecesine götürmüştü. Bir ağacın altında oturmuş yıldızları seyrediyordu küçük kız. Bir yıldız kaydı. Küçük kız, "İşte biri daha öldü" diye mırıldandı. Anneannesi gelmişti aklına. Anneannesi ona hep şöyle derdi. Gökyüzünden bir yıldız kaydı mı, yeryüzünden biri hayata gözlerini yumar demişti. Geldi, geldi, torununu kucakladı ve ona sımsıkı sarıldı. Küçük kız anneannesini görebilmek için gece tüm kibritleri yaktı. Ertesi sabah küçük kızın ölüsünü bulmuşlardı. İçlerinden biri, "Vah vah vah, yazık, ısınmak için tüm kibritleri yakmış." Ama oysa ki onun o kibritlerin alevinde ne düşler ne rüyalar gördüğünü kimse hayal bile edemezmiş.